Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yusuf Çaylar anlatımıyla soru çözümlerimizin ikinci bölümü başlıyor. Umarım sizler için fayda sağlamışızdır. İlk sorumuzla başlayalım. Evet arkadaşlar, gelelim on altıncı soruya. on altıncı soruda bakalım neden bahsediyor. Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplanacağı ve burada yürütme yetkisini üstlenecek resmi bir kurulun oluşturulacağı Amasya Genelgesi'nde duyurulmuştu. Yani Amasya Genelgesi'nde daha önceden yürütme yetkisini kurulacak bir heyetin varlığından bahsedilmiş. Sivas Kongresi'nde de herhalde ona değinmiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştirmeye yöneliktir? Anadolu'da Kuvayi Milli Hareketi'nin başlamasına, düzenli ordunun kurulmasına, e, yeni bir hükümetin kurulmasına zaten açıkladık. İstanbul hükümetinin desteğinin sağlanmasına, zaten İstanbul hükümeti beni desteklemiyor. Neden? Çünkü ben İstanbul hükümetinin otoritesine ters giden bir durum yaptım. Bir tarafta İstanbul hükümeti var, diğer tarafta ne vardır arkadaşlar? T B M hükümeti. Bu da ne yapar? Osmanlı Devleti'nin otoritesini sarsar arkadaşlar, dikkat. Gelelim ulusal bağımsızlık ilgili kararların alınması. Ulusal bağımsızlıkla ilgili bir karar söz konusu değil. Burada yürütme yetkisinden bahsediyor. E, yürütme yetkisinin olabilmesi için ne olması lazım? E, bir hükümetin olması lazım. O yüzden doğru cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır güzel insan. Evet güzel insanlar, gelelim on yedinci soruya. on yedinci soruda neden bahsediyor? Diyor ki Türkiye'nin savaşa girmesi veya savaş tehlikesiyle karşılaşması durumunda yabancı savaş gemilerin boğazlardan geçişinin Türkiye'nin takdirine bırakılması kararı aşağıdakilerden hangisinde alınmıştır? Dikkat ediyoruz, bu antlaşmaya sınavda çıkabilir. Gelelim şıklardan gidelim. Londra Konferansı neydi? Hatırlayın, İtilaf Devletleri biz birinci İnönü Savaşı'nı kazandığımız için beni ne yaptı? Londra Konferansı'na çağırdı. Londra Konferansı'na iki kişiyi çağırdı. Bir tarafta T B M M, diğer tarafta kim vardı? İstanbul hükümeti vardı. Neden iki hükümeti beraber çağırmıştı? Çünkü ikilik arasında e, görüş ayrılığını ortaya çıkarmak ve Sevr Barış Antlaşması'nı bana imzalattırmaktı. Gelelim Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç, bugünkü Türkiye sınırlarını çizen resmi bir anlaşmadır arkadaşlar. Dikkat edelim. Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi, bundan bahsetmiyor zaten. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Bakın, Lozan Barış Antlaşması'nda alınan bir karar vardı. Diyor ki Boğazların egemenliği bir tane komisyona bırakılacaktı. Ve bu komisyonun başkanı da kim olacaktı? Türk olacaktı. Bu benim egemenlik anlayışıma neydi? Tersti. Bu benim yabancı devletlerine verdiğim bir taviz ver, tavizdi. Burada Mustafa Kemal'in çok iyi bir devleti yönettiğinin göstergesidir. Ve ne yaptı? Hemen Almanya ve İtalya'nın saldırganlık politikaları vardı. Ve bu saldırganlık politikalarını engel olmak için Mustafa Kemal hemen diğer devletlere bir çağrıda bulundu. Dedi ki Boğazların güvenliği tehlikede, Boğazların egemenliğini tamamen bana verin. Ben savaş zamanında gemilerimi herkese kapatayım, barış zamanında da herkese açayım dedi. Ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Boğazların egemenliği tamamen kime geçti? Türkiye Cumhuriyeti'ne geçti. Moskova Anlaşması da biliyorsunuz S S C B hükümetiyle imzalamış olduğumuz bir anlaşmaydı arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Gelelim diğer soruya arkadaşlar. Neden bahsediyor? Kurtuluş Savaşı'nda T B M M aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Kars ve çevresini yeniden Türkiye topraklarına katmıştır? Arkadaşlar çok ilginçtir. Her sene Ö S Y M'nin sorduğu sorularda Kars ya da Doğu Anadolu coğrafyası ile ilgili bir tane soru çıkıyor. E, Kars Anlaşması, Gümrü Anlaşması sürekli soruluyor. İlginçtir. Sürekli Ö S Y M tarafından görüyoruz bu soruları. Yine çıkabilir, dikkat edelim. Gelelim şıklardan gidelim. Lozan Anlaşması biliyorsunuz Kars Anlaş Kars'ı biz daha önceden almıştık. Lozan Anlaşması'yla değil. Moskova Anlaşması'yla biz maalesef Batum'u kaybettik. Ankara Anlaşması'yla Güney cephemiz kapandı. Kars Anlaşması'yla Doğu sınırımız, Doğu sınırımız kesin olarak belirlendi ve Gümrü Anlaşması'yla biz ne yaptık? Kars, Ardahan ve Artvin'i aldık. Hatta Kars ve Gümrü Anlaşması'nı imzalayan kimdi bizde? Kazım Karabekir'di arkadaşlar. on beşinci Kolordu Komutanı olarak da biliniyor. Doğru cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Gümrü Anlaşması olacaktır. Evet arkadaşlar, gelelim diğer soruya. Diyor ki Hüseyin öğretmen Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cephelerin kronolojik açılma sırala-, sıralaması olarak aşağıdakilerden hangisini verirse doğru bilgi verilmiş olur. Hocam bu ne biçim soru? Hocam biz tarihleri nasıl ezberleyeceğiz? Bakın tarihleri ezberlemenize gerek yok. Size muazzam bir kodlama vereceğim. Bu Mustafa Kemal'in hangi savaşlarda sırasıyla savaştığı cephelerin sıralaması çakastır. Hocam ne demektir? Bakın. Ünsüz harfler benim için önemlidir, tamam mı? Ünlüleri at. Ünsüz harfler benim için önemli. Kodlaması çakas. Mustafa Kemal ilk başta nerede mücadele etti? Çanakkale'de. Ç harfi deyince aklına Çanakkale gelsin. K deyince aklına Kafkas cephesi gelsin. S deyince de aklına ne gelsin? Suriye Filistin cephesi gelsin. Yani Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde savaştığı diye bir soru gelirse kodlaması nedir? Çakas. Gelelim Kafkas cephesi, Suriye, Filistin, Çanakkale.
O zaman burada sıralama yapalım, daha sonra şıklara gidelim. İlk başta nerede mücadele etmişti? Çanakkale. Çakas dedik ya, Ç harfi. Daha sonra Kafkas cephesi iki, Suriye Filistin cephesine olacaktır üç. Gelelim şıklara. üç bir demişti. üç bir iki. Yani doğru cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Diğer ifadeler yanlış. Siz sadece Çakas ifadesini bilin yeterlidir. Evet arkadaşlar, gelelim diğer soruya. Diyor ki Misak-ı Milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Musul'un Irak'a bırakılmasının Türkiye'nin kabul etmesinde nedenlerinden hangileri etkili oldu? Maalesef Musul, Kerkük, Batı Trakya toprakları arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan bir karardı. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi yazayım. Önemlidir arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye, Türkiye'de hala gündeme gelen bir soru. Sürekli mecliste tartışılan konulardan da biridir. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi yılında son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandı ve bu tarihte ne karar alındı arkadaşlar? Misak-ı Milli kararları alındı. Misak-ı Milli, milli sınır, milli ant olarak da biliniyor. Maalesef Musul bizim sınırlarımız içerisinde olmasına rağmen kaybettiğimiz bir topraktı. Gelelim neden kaybettik? Hatay meselesinden dolayı Fransa ile sorunların devam ediyor olması. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara Anlaşması imzalanmıştı. Ankara Anlaşması'yla ne olmuştu? Güney cephemiz ka- kapanmıştı ve Hatay'ın yönetimi şey verilmişti arkadaşlar. Fransız egemenliği de Suriye'ye verilmişti. İngiltere'nin Milletler Cemiyeti üzerinde etkisi maalesef Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti kuruldu ve Milletler Cemiyeti'nde en etkili olan devlet kimdi? İngilizlerdi. E biliyorsunuz Musul meselesinde biz kimlerle yaşıyorduk? İngilizlerle yaşıyorduk bu meseleyi ve Milletler Cemiyeti üzerinde İngilizlerin etkisi olduğu için de maalesef Musul'u kaybetmemizde etkili oldu. Üçe bak, İtalya'nın Habeşistan'a saldırısı. E, bin dokuz yüz otuz altı yıllarından bahsediyoruz arkadaşlar. Habeşistan'a saldırısı. E, Musul'u kaybettiğimiz tarih nedir? bin dokuz yüz yirmi altı. Yani üç ifadesi otomatikman kendisini ne yaptı? Yanlışlığını ele verdi. Yani bir ile iki ifadesi benim için ne olacaktır? Doğru şık olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim diğer soruya. yirmi birinci sorumuz ne diyor? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında halifeliğin kaldırılmasıyla beraber Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Vekaleti kaldırılarak yerine Erkan-ı Umumi Harbiye-i Umumiye Riyasetinin kurulmasının sonuçlarından biridir. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulduğu zaman çok sancılı bir dönem yaşamıştır. İki grup vardı arkadaşlar. Bir tarafta laikliği sevmeyen bir grup vardı. Diğer tarafta da laikliği benimseyen, tamamen özgürcü, cumhuriyetçi benimseyen bir halk kitlesi vardı. İşte bu anlayışlarından dolayı Osmanlı'nın maalesef gerek saltanatın kaldırılması gerek de E, halifeliğin kaldırılması sancılı geçen süreçlerden biridir. Mustafa Kemal neden halifeliği kaldırdı? Mustafa Kemal neden Erkan-ı Harbiye Umumi Risaleti kurdu? Çünkü bu dönemde sürekli dinin siyasi gücünü kuran kişiler vardı. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmaya karar veren Mustafa Kemal ne yaptı? Orduyu siyasetten ayırmaya karar verdi. Ve dedi ki ya ordunun başına geçin ya da siyasetçi olun. İkisinden birini seçin. Bazı gruptaki insanlardan ne oldu arkadaşlar? Ordudan ayrıldı ve siyasete geçti. Mesela Kazım Karabekir de onlardan biriydi. Hatırlayın, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuştu. Gelelim soruya. Zorunlu askerlik uygulamasına geçilmesi, ondan bahsetmiyor. Azınlıklar askerlik dışında tutulması hayır. Kuvvetler Birliği, Kuvvetler Birliği yasama, yürütme, yargı. Takrir-i Sükun, Takrir-i Sükun bin dokuz yüz yirmi beş yılında çıkan bir kanundur. Şeyh Said isyanı bastırmak için Takrir-i Sükun kanunu ortaya atıldı. Ordunun gündelik siyasetine karışmasına engel olmak istenmesi, evet, doğru cevabımız bu olacaktır. Mustafa Kemal orduyla siyaseti ayırmak için Erkan-ı Harbiye Umumi Risaleti, Risaletini ne yaptır arkadaşlar? Kurmuştur. Dikkat edelim. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz on dokuz Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mustafa Kemal Paşa Vakit gazetesine verdiği demeçte millet ve memleketimizin pek çok muhtaç olduğu sülhü kararlaştırarak hükümetin meclisi mebusanımıza dayanması kati bir zorunluluktur. Yani Mustafa Kemal derhal Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılmasını istiyor arkadaşlar. Gelelim soruya. Mustafa Kemal Paşa'nın Vakit gazetesine verdiği bu demeciyle aşağıdakilerden hangisinin amaçladığı savunulamaz? Antlaşmanın Wilson ilkelerine göre düzenlemesini sağlamak. Bir kere Wilson ilkeleri, evet, bazı maddeler bizim lehimize olsa bile yani tamamen Türkiye'nin aleyhine olan maddeleri de vardır arkadaşlar. Bu gitsin, bundan bahsetmiyor. Saltanat Şurası'nın toplanmasını sağ-, şey, Saltanat Şurası'nın toplanmasını sağlamak. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın onaylanmasını sağlamak. Şimdi A ifadesiyle C ifadesi sizi çok yanıltabilir. C ifadesi tamamen yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması tamamen bizim aleyhimize verilen kararları vardır arkadaşlar. Ve bu maddede ne diyordu? yedinci maddesi, Anadolu'nun herhangi bir bölgesinde isyan çıkarsa bu bölge İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecekti. Bu da Anadolu'nun işgalini açık hale getiriyordu. yirmi dördüncü maddeye bak. Vilayet-i Sitte, yani Doğu Anadolu'da bir isyan çıkarsa burada Ermeni devleti ne olacaktı arkadaşlar? Kurulacaktı. Tamamen bizim topraklarımıza zarar veren bir anlaşma. E Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Antlaşması'nı onaylama gibi bir isteği olamaz.
Yani C ifadesi yanlış. Hükümetin anlaşma için meclisten yetki alması sağlamak. O yüzden meclisin açılmasını istiyor. Ayan Meclisi'nin daha geniş yetkilere sahip olması sağlamak. Evet, Ayan Meclisi de biliyorsunuz son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde etkilidir. A şıkkına bak. Antlaşmanın Wilson ilkelerine göre düzenlemesini sağlamak. Şimdi Wilson ilkelerine göre düzenledi, düzenlesek ne olur? Belki de Wilson'ın, yani Amerika Başkanı Wilson'ın hem de Amerika'nın da desteğini alabiliriz. O yüzden de böyle bir algı olabilir. E, Saltanat Şurası da dediğiniz nedir arkadaşlar? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kurulmasına etkili olan teşkilattır. Yanlış cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Gelelim diğer soruya. Mustafa Kemal Cevat Abbas Bey'e yazdırdığı Amasya Genelgesi'ni şöyle ifade etti. Efendiler, Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Amasya Genelgesi arkadaşlar milli mücadelenin amaç ve yöntemi, milli mücadelenin gerekçesi, milli mücadelenin yöntemi ve milli bir kurulun bahsedileceği ilk kez Amasya Genelgesi'nde bahsedilmiştir arkadaşlar. Dikkat edelim. Antlaşmanın maddeleri çok önemlidir. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Nedir? Milli mücadelenin gerekçesidir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Yine milli mücadelenin gerekçesi. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtarılacaktır. Burada ilk kez ulusal iradeden bahsetmiş. Yani ileride rejim değişebilir. Sanki bu ifadeden bahsediyor arkadaşlar. Gelelim milli mücadelenin gerekçesi zaten bir ile ikinci maddede çıktı. Milli mücadelenin amacı belirtilmiştir. Neden arkadaşlar amacımız? Milletin bağımsızlığı tehlikededir. Ondan hatta İstanbul hükümeti üzerine al İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmediğinden dolayı bu da bir amaç olarak kabul edebiliriz. Milli sınırlardan ilk kez bahsedildi. İşte Ö S Y M, bakın Erzurum Kongresi'nin maddelerini sen iyi bilmiyorsan bu soruyu yap, yani yanlış yapma ihtimali çok yüksektir. Çünkü Erzurum Kongresi biliyorsunuz toplanış bakımından neydi arkadaşlar? Bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusaldı. Milli sınırlarından ilk kez bahseden neydi? Erzurum Kongresi'ydi arkadaşlar. İstanbul hükümetinin işgaller karşısında sessiz kalındığı ifade edilmiştir. Üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiyorsa evet. Vatanın düşman işgalinden nasıl kurtulacağı belirtilmiştir. Milletin azim ve kararıyla. Ondan bahsediyor. Ama milli sınırlarından ilk kez bahseden neydi? Erzurum Kongresi'ydi. C ifadesi ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Evet arkadaşlar, gelelim diğer soruya. Neden bahsediyor? Aşağıdaki sorularından hangisi çözümünde Milletler Cemiyeti tarafından çözülen meselelerden biri değildir? A şıkkı kalsın, diğer şıklardan bahsedelim. Hatay meselesi biliyorsunuz yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir yılında bizim imzaladığımız bir anlaşma vardı. O da Ankara Anlaşması'ydı. Hatay'ı maalesef biz bu anlaşmayla kaybettik.
Daha sonra Hatay meselesini çözmek için arkadaşlar Milletler Cemiyeti'ne başvurduk ve Milletler Cemiyeti tarafından bir tane rapor ortaya çıktı. Sandler raporu. Ve bu rapordan sonra da arkadaşlar bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hatay'da bir mecliste e, güven oyu tazelendi arkadaşlar. Bu mecliste ne oldu? E, Türkiye topraklarına katılalım denilen bir karar ortaya çıktı ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılında da arkadaşlar Hatay Türkiye Cumhuriyeti'ne, yani ana vatana ne oldu arkadaşlar? Katıldı. Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı da kimdi? Tayfur Sökmen'di. Dikkat. Bozkurt Lodos, Türk ve Fransız gemileri arasında yaşanan bir gerilim söz konusudur ve burada bir tane kahramanımız söz konusu, Mehmet Esat Bozkurt. Bu yanlış değilsem sınavda çıktı arkadaşlar. Dikkat edin. Soyadı kanıyla Bozkurt ismini aldı. Etaplı Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan neydi arkadaşlar? Nüfus. Yani nüfus meselesiydi. Musul'da Türkiye ile İngiltere arasında yaşanan bir meseleydi. Ankara Antlaşması'yla bin dokuz yüz yirmi altı yılında Musul'u ne yaptık arkadaşlar? Kaybettik. Ve bu meselelerin yani B, C, D, E şıkları Milletler Cemiyeti'ne başvurduğumuz mesele, yabancı okullar meselesi. Milletler Cemiyeti'ne ben başvuru yapmadım. Mustafa Kemal tamamen dedi ki benim iç meselemdir. Benim iç meseleme hiçbir dış devlet karışamaz dedi. Yabancı okullar meselesi hiçbir zaman Milletler Cemiyeti'ne taşınmadı. A şıkkı yanlış olacaktır. Evet arkadaşlar, gelelim diğer sorumuza. Ne diyor? A B D'nin bin sekiz yüz yirmi üçten başlayıp Birinci Dünya Savaşı'na kadar sürdürdüğü yalnızlık politikasına verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız arkadaşlar Monroe Doktrini olacaktır. Monroe Doktrini yalnızlık politikasıdır. Amerika diyor ki biz nasıl dış devletlerin iç işlerine karışmıyorsak dış devletler de Amerika'nın iç işlerine karışmayacaktır. Ve biz bu politikaya ne diyoruz? Monroe diyoruz arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi üç yılında arkadaşlar hazırlanan bir projedir. Amerika'nın başkanı Monroe tarafından atılan bu projeye yalnızlık politikası diyoruz. Yalnızlık politikasında ortaya atan kimdi? Monroe Doktrini. Marshall Planı arkadaşlar ikinci planda, yani ikinci Dünya Savaşı'nda bu, bozulan Avrupa ekonomisini tekrardan sağlamak için ortaya atılan bir projeydi. Truman Doktrini S S C B tehdidine maruz kalan ülkelere silah ve askeri yardımda bulunma anlayışıydı. Eisenhower Doktrini Orta Doğu'da arkadaşlar Rusya'nın saldırısına maruz kalan devletlere askeri yardım. Wilson ilkeleri de arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nı sonlandırmak için sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekiz yılında Amerika Başkanı Wilson tarafından atılan ilkelerdir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır.
Evet canlar, soru çözümlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Ee, yirmi beş ve yirmi altıncı sorular çağdaş Türk dünya tarihine yakışan sorulardır. Dikkat edelim. Basmacı hareketiyle ilgili olarak yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar basmacı hareketi sınavda çıkabilir. Dikkat edelim. Bolşevizmi yaymayı amaçlar. Türkistan'da ortaya çıkan bağımsızlık mücadelesidir. Zeki Velidi Togan ve Enver Paşa'nın katıldığı bir harekettir. Basmacı hareketiyle ilgili olarak yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar basmacı hareketini kimler çıkarmıştı? Zeki Velidi Togan çıkarmıştı. Bir de Enver Paşa çıkarmıştı. Bunların amacı biliyorsunuz Rusya'nın Türkistan'daki Türklere karşı uygulamış olduğu asimilasyon politikaları vardı ve Türkçe kelimeleri yasaklıyordu. Tamamen bu ifadeleri Ruslaştırmıştı. Ve bunu kabullenmeyen Zeki ve Velidi Togan, Enver Paşa, yani onlar gibi değerli, o dönemin değerli adamları arkadaşlar. Hatta Korbaşı Ergaş Basmacı Hareketi'nin lideri. Bunlar ne yaptı? Bu durumu kabullenmediler ve Basmacı Hareketi'ni başlattılar arkadaşlar. Basmacı hareketle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Türkistan'da ortaya çıkan bağımsızlık mücadelesidir. Doğru. Zeki Velidi Togan, Enver Paşa'nın da katıldığı bir harekettir. Doğru. Yani doğru cevabımız arkadaşlar iki üç olacaktır. Bolşevizmi yaymayı amaçlar ifadesi bu tamamen Rusya'da ortaya çıkan bir şeydir. Rusya'nı Rusya'yı ilgilendiren bir durumdur. Zeki Velidi Togan'la Enver Paşa'yı ilgilendiren bir durum değildir arkadaşlar. O yüzden D şıkkı benim için doğru cevap olacaktır. Evet canlar, yirmi yedinci soruya gelelim. Yukarıdakilerden hangileri bu krizin etkili olduğu dönemde gelişmelerden biri değildir? Hatırlayın, maalesef bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında tüm dünyayı sarsan bir ekonomik buhran yaşandı. Ekonomik kriz A B D'deki A B D, New York şirketlerinin batması sonucunda arkadaşlar, verilen borçların geri alınmaması sonucunda Amerika ne oldu? Ekonomik kriz yaşandı. Bu ekonomik kriz sadece Amerika'yı etkilemedi, tüm dünyayı etkiledi arkadaşlar. Dikkat. Gelelim soruya. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi Türkiye'de siyasal, sosyal ve ekonomik alandaki gelişmeleri de etkiledi. Yani tüm dünyayı etkiledi arkadaşlar. Devletçilik ilkesine resmen geçildi. Biliyorsunuz maalesef e, ekonomik kriz Türkiye'de etkiledi ve Türkiye'deki zengin iş adamları iş yapamaz hale geldi ve Mustafa Kemal temel uyguladığı proje ne oldu? Devletçilik ilkesi oldu. Serbest Cumhuriyet Fırkası adıyla yeni partinin kurulması. E, bu dönemde Ali Fethi Okyar arkadaşlar yeni bir parti kuruyor. Amaç ekonomik krizden sonra ülkenin durumunu düzeltmek ve muhalefet partisi kurmaktır. İki ifadesi de doğru. İzmir'de Türkiye İktisat Kongresi'nin toplanması.
Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç yılında kuruldu. Bakın dikkat. İzmir İktisat Kongresi bin dokuz yüz yirmi üç yılında kuruldu. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanı sınavda çıkabilir. Kazım Karabekir'dir. Ama açılış konuşmasında yapan kimdir? Mustafa Kemal'dir. E, tarihten gittiğimiz zaman e, bin dokuz yüz yirmi dokuz Devletçilik, bin dokuz yüz otuz Serbest Cumhuriyet Fırkası, bin dokuz yüz otuz, yani bin dokuz yüz yirmi dokuzun etkisiyle kurulan şeylerdir. Doğru ifade ne olacaktır arkadaşlar? bir ve iki olacaktır. Heh, değildir demiş arkadaşlar. Ne olacaktır doğru cevabımız? Yalnız üç olacaktır. İzmir'de kurulan Türkiye İktisat Kongresi beni ilgilendiren mesele değildir. Yani C şıkkı yanlıştır. Evet kıymetli arkadaşlarım, sonlara doğru geliyoruz. Gelelim yirmi sekizinci soruya. Perestroika kavramı aşağıdakilerden hangisiyle en iyi şekilde açıklanmıştır? Perestroika kavramının kelime anlamı şudur: yeniden yapılandırma. Dikkat ediyoruz. Perestroika'nın kelime anlamı neymiş? Yeniden yapılandırma ve bu tabiri ortaya atan da Gorbaçov arkadaşlar. Rusların son hükümet başkanlarından biridir. Gelelim perestroika kavramı aşağıdakilerden hangisiyle en iyi şekilde açıklanmıştır diyor soru. A şıkkından bahsedelim. Demir perde ülkelerinin S S C B verdiği askeri ve ekonomik yardımlardır. Demir perde tabirini ilk kez kim kullanmıştı arkadaşlar? Wilson, yani Churchill. Churchill tarafından kullanıldı ama perestroika kavramını Gorbaçov kullanmıştı. Yani bu ifade yanlıştır, bir kere geçsin. Avrupa Birliği'nin genişleme sürecinde birliğe yeni dahil olan ülkelerin genel adına verilen isim. Hayır, yanlış. S S C B'nin yaptığı askeri anlaşmaların tümüne verilen isim. Alakası yok. A B D'nin Avrupalı devletlere yaptığı ekonomik yardım neydi? Marshall Planı'ydı. Bu da yanlış. Mihail Gorbaçov'un, bakın Gorbaçov yazıyor burada, Sovyet ekonomisini güçlendirme amacıyla uygulamaya koyduğu iktisadi reform programına, yani kökten yapılan reform programına verilen addır. Yani doğru cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır güzel insan. Evet kıymetli arkadaşlarım, gelelim diğer soruya. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kurulan ve Paris Paktı olarak da anılan, burada alınan en önemli kararlar olan savunmaya dayanmayan, savaşı kanun dışıdır kararıyla alınan teşkilat aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu sene sınavda beklediğim bir tabirdir, dikkat edin. Ve bu savaşın, yani bu antlaşmanın adı Briand-Kellogg Paktı'dır. A B D Dışişleri Bakanı, dikkat et. A B D Dışişleri Bakanı ile Fransa Dışişleri Bakanı arasında imzalanan anlaşmadır ve bunun adı da nedir? Briand-Kellogg Paktı. Burada alınan en önemli karar şudur: savunmaya dayanmayan savaşı kanun dışı olarak kabul etmişler ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında imzalanan bu antlaşmanın adı nedir? Briand-Kellogg Paktı.
E, Kuzey Atlantik Paktı deyince aklınıza ne gelsin arkadaşlar? NATO gelsin. NATO bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kuruldu. E, Sadabat Paktı arkadaşlar biliyorsunuz e, Doğu Anadolu, yani Müslümanlar arasında kurulan bir teşkilattı. Tarih bin dokuz yüz otuz yedi. E, Bağdat Paktı bin dokuz yüz elli beş Türkiye ile Irak arasında kuruluyordu. Daha sonra diğer devletler arasında da imzalanmaya başlandı. E, Briand-Kellogg Paktı da Fransız Dışişleri Bakanı ile A B D Dışişleri Bakanı arasında imzalanan antlaşmadır. Yani doğru cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak da otuzuncu soruya gelelim. Ne diyor? Soğuk Savaş döneminde Alexander Dubček liderliğinde insancıl komünizm hareketi aşağıdaki ülkelerden hangisinde başladı? Arkadaşlar doğru cevabımız ne olacaktır? Çekoslovakya olacaktır. Bu tabir sınavda çıkabilir arkadaşlar. Hatta güncel olan kısımda da gelebilir. İnsancıl komünizmin başladığı, yani bu baş, bu hareketin başladığı ülke aşağıdakilerden hangisidir diye sorulursa doğru cevabımız ne olacaktır? Çekoslovakya olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımız bu kadardı. Umarım sizler için fayda sağlamışızdır. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.